Verecekler. Düşünme Mustafa olur düşünme. Ellerine senin berat verecekler. Düşünme Mustafa olur düşünme. Yürü Mustafa babanın yolundan, tut derim Kiraz hocanın elinden. Ayrılma Muhammed'in gonca gülünden. Düşünme Mustafa olur düşünme. Düşünme Mustafa olur düşünme. Düşünme Mustafa olur düşünme. Bu deryayı açtır gel de yüzelim. Allah Allah de nefsin başın ezelim. İnsan ol da göklerde biz de gezelim. Düşünme Mustafa ne olur düşünme. Düşünme kardeşim ne olur düşünme. Ne olur düşünme Mustafa düşünme. Erenlerle gel de girelim safa. Bünyamin adına diyem hoş sefa. Günahların inşallah uğrayacak affa. Düşünme Mustafa ne olur düşünme. Düşünme kardeşim ne olur düşünme. Düşünme. Bura bilmedin mi kurban pazarı? Buraya gelenlere ederler nazarı. Bülbül elanlar ötüyor zarı zarı. Kalbine koydan incitme yari. Düşünme Mustafa ne olur düşünme. Düşünme Mustafa aman düşünme. Ne olur düşünme. Füyüzat ilahi kalbine bağlat. Önünde rahmet denizi gel de senden kendini at. Kalplere can veriyor bilmem mi füyüzat. Düşünme Mustafa ne olur.